Efendim saatler olsun.
Sağ ol, sağ ol Ali abi, sağ olasın.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Mihralı Dağ Ali abi.
Mihral ben hayırdır böyle eksi on derece soğukta kara girmek.
Oğlum Ali abi her, her zamanki sabahları bazen arada sırada böyle bu kar banyosu yapıyor, çok sağlıklı abi. Doğal şeyleri yiyoruz, böyle kar banyosu yaptığımız zaman harika olur. Vücut taş gibi oluyor. Bunu herkese tavsiye ederim. Denize gibi değil, gelip kara gireceksin. Bu kara çok harika oluyor Ali abi. Bir de ister de siz de deneyin, çok güzel olur.
Eksi o, o, yani eksi on derece soğuk olduğunu biliyor musun?
Eksi yirmi de olsa bir şey yazmaz Ali abi. Bak şu an bak gördün bak bak. Karı şimdi beş dakika sonra bu kar arayacak, su olup dökecek. İşte hararet ateşten dolayı ben yani bunlar e, doğal şeyleri beslemek için yediğim zaman böyle kar her sabah böyle karda sırada bir kar banyo yapıyoruz.
Rahat mı bari böyle?
Vay harika Ali abi ya, çok rahat hem de nasıl Ali abi ya. Ha böyle gel insanın ciğerlerini böyle emir emir.
Bir metreye yakın kar var zannedersem.
Evet Ali abi bir metre yürü, böyle bir kar gördüğümüz için girdik zaten.
Bayağı biz battık.
Ne sıcaklık Ali, hararet battık. Oh. Ali buralar cesaret ister ya. Ali göresin Ali. Oğlum millet hep toplandı. Ulan. Ya tereyağı bal, bak bu bizim buranın doğal tereyağı, tamam. Kendi köyümüzden getirdiğimiz bak bu tereyağı. Doktorlar yemediği dedi tereyağı. Biz böyle ekmeksiz. Alıp atıyoruz bunu yediği zaman bunu yarım kilo yedi mi sen kara değil. Buzu kırar suya girersin. Kar değil ki. Bu da bizim buranın kendi özel pekmezimiz. Bahçemizde ürettik pekmezi. Bunun bir bardağa sabahları yarım bardak bundan biraz da ılık su koyduk. Karıştırdığın zaman böyle kafayı diktin ya. Ölmezsin abi, ölmezsin. Erdoğan seni vuramaz. Zor ne ki? Önce biz burada kar Kağızman'da hiç böyle bir kar yoktu. Önce ben çocukken köyde yağıyordu. Dedemizin, babamızın zamanında karlar, o karları görettik. Şimdi bu sene işte Kağızman'a yeni yüzünü gösterdi, yağdı. Ben de biraz heyecanlandım. Çocuklar da geldi, ben dedim eylem olsun, sen oradan çıktın. Çıkmasaydı biraz çocuklarla eğlenirdik ama sen çıktın, ben de kaçtım hemen. Ali abi dedim beni yakalamaz.
Öğrenebilir miyim?
Meyranı Dağ.
<laughs> Meyran niye kara girdin sabah?
Abi kara zevkten, ateşten, hararetten, yemediği yediğimiz şeylerden, kar yeni yağmış memleketimize. Yani bunu ben öyle birdenbire ne bileyim böyle heyecana geldim, kendimi attım kara. Başla.
Amca sizi bir tanıyalım.
Ben Kağızmanlı Cafer Nuray.
Cafer amca siz de böyle e, eskiden kara girer miydiniz?
Eskiden gençliğimizde de girerdik. Ben şimdi de istesem girerim. Çünkü ben kalktım bu sarı yağdan başka bir yağ yemedim. Ben bunu eritip kaşığıyla içiyorum şimdi şu anda.
Amcamın doksan yüz yirmi tane peteği var, tek başına yüklüp boşaltıyor hala. doksan yaşında hiç gençlere taş çıkarır. Neden biliyor musun? Hep organik şeyleri. Evine onu almaz. Bal, kaşar, tereyağı bunlar hep bunlardan diyor amcam kendine bakıyor yani. Yoksa ha şimdi erkeklere taş çıkarır.
doksan altı yaşında mı değil?